Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bugün birkaç gündür e, tartışma e, konusu olan e, Sedat Peker'le Cevheri Güven'in e, programlarından ve yazışmalarından bahsedeceğim biraz. Biliyorsunuz askeri şura, geçmiş askeri şura için ben de oldukça e, program yaptım. İşte e, Ergenekon Avrasya grubunun e, ciddi bir şekilde tasfiyeye uğrayacağını e, anlattım. Hatta bunun için e, şu nok iki değişik yorum da yaptım. Birincisi, e, ilk yorumum şuydu, ilkinden başlayayım. Biden e, Amerika'da başkan seçildikten sonra Trump sonrası ve NATO'nun Türkiye'ye çok ciddi bir şekilde bastırmasıyla beraber Hulusi Akar'ın da e, bütün hemen hemen dizginleri ele almasından sonra Avrasya ile NATO'cular arasında bir geçici de olsa bir anlaşma olabileceği olasılığını çok sık yazdım ve iki üç tane de bununla ilgili program yaptım. Sonuçta bu bir grubu olduğu gibi tasfiye etmekten daha anlaşılır bir şeydi. Neden daha anlaşılır bir şeydi? Çünkü bu on beş Temmuz sonrası tasfiyelerden sonra bin sekiz yüz iki bin arası bir tasfiye ordunun pek kaldırabileceği bir şey değildi. Bu, bu önemli. İkincisi, bu tasfiye yapılırsa bu iki tarafın da pek işine yaramayacaktı. Ne anlamda yaramayacaktı? Çünkü artık ordu iki şeyi çok net biliyor. Birincisi Erdoğan'ın elinde ciddi bir güç kalmadığını, ikincisi Erdoğan'ın artık gidici olduğunu. Gidici olan Erdoğan'ın sonrasını düşünerek bir grubun diğer grubu baştan sona tasfiye etmesi pek e, akıllıca gelmedi. Bir de büyük bir olasılıkla NATO'cular, sadece şeyi Avrasyacılar iki şeyi öğrendiler. NATO'dan çıkmanın o kadar kolay bir şey olmadığını, yani mutlaka biliyorlardır zaten ama umduklarından daha zor olduğunu, buna siyaseten hazır olunmadığı, halk tarafından hazır olmadığı ve maddi olarak da hazır olmadığı. Çünkü NATO'dan çıkmak maddi olarak çok ciddi bir külfet. Yani olduğu gibi silah organizasyonu baştan sona yapmak zorundasınız. Öyle bir bedava da değil bunlar yani. Sadece S dört yüzler iki buçuk milyar dolar. Yani bunu sokaktan toplamıyorlar. İkincisi Erdoğan sonrası dediğim gibi bu kadar iki grubun da birbirini yemesinin hiçbir anlamı yoktu. E şimdi burada ikinci bir olay var. E, anımsayacaksınız bu kırk üç kişilik bir e, Ergenekon grubunun infaz timi e, olduğunu söylemiştim. Hatta bir arkadaşımızın da e, bundan dolayı bir ülkenin istihbaratı tarafından kendi evinden başka bir eve beş gün götürüldüğünü, sonra geri bırakıldığını söylemiştim. Ama bunun üzerine e, Almanya'ya da haber verildiğini, Almanya'da Bu konuda bir takım gelişmeler olduğunu istihbarat ve polis tarafından ve bu kırk üç kişilik liste tarafından, Ergenekon listesinin arkasından bu sefer yirmi bir kişilik bir de JITEM listesi çıktığını. Burada iki şeyin üzerinde durdum ben. Ergenekon listesinin hazırlanmasındaki en büyük neden bu askeri şura öncesi Erdoğan'a bir tehditti. Yani bu tehdit çok açık bir tehdit. Burada Ergenekon bir kişiyi canına kıyarsa bu şu anda Avrupa Birliği'ne daha çok eskisine göre oranla daha çok yanaşan, barışmak isteyen, işte NATO ile ilişkilerini iyi sürdürmek isteyen Erdoğan'a bir darbe olacaktı. Çünkü kim ne yaparsa yapsın, hangi cinayeti işlerse işlesin, bu tek başkan olarak kendini addeden Cumhurbaşkanı hanesine yazılacaktı. Yani Erdoğan orada şunu diyemezdi. Ya bunu ben yapmadım, Ergenekoncular yaptı. Yok NATO'cular yaptı, yok Sadatçılar yaptı diyemezdi. Evet, böyle bir, bir tartışma vardı. Bir, bir tartışmada e, Sadatçıların e, bu e, askeri şurada ciddi terfi aldığı ve e, bunun hemen hemen hiç konuşulmadığı öne sürüldü e, Sedat Peker tarafından ve e, Cevheri buna e, olumsuz bir cevap verdi. Çünkü e, Sadat grubunun yüzbaşı üstünde bir e, elemanı olmadığını iddia etti. Ben bu Cevheri'nin diğer söylediklerine katılıyorum ama e, Sadat grubunun yüzbaşı üstünde elemanı olmadığına pek katılamıyorum. Çünkü sonuçta e, Adnan Tanrıverdi Sadat'ı kuran e, emekli Tuğgeneral sonuçta bir Tuğgenerallikten emekli olmuş. Yani bu emekli olmuş da sayılmaz aslında, oradan ayrılması istenmiş. Sonuçta tek başına bir Tuğgeneral değildi herhalde. Yani e, ayrıldıktan sonra şu anda sadece yüzbaşılar varsa o zaman bunların hepsi öğrenciydi ya da teğmen miydi yani ayrıldığı dönemde hiç mi e, kendisinin anlaşabildiği komutanlar yoktu yüksek rütbeli? Mutlaka vardı. O yüzden e, tek başına e, Sadat grubunu yüzbaşılara ve altına e, devşir, e, devşirmek pek mantıklı gelmedi bana. Şimdi burada ilginç bir şey vardı. Bunu Hüseyin Albaylan'da, Halis Albaylan'da programlarını çok yaptık. E, bu konuyu onlarla tekrar yapacağım bu açıklamalardan sonra. Çünkü Marmaris'e biliyorsunuz iki, üç saat arayla iki grup gidiyor. E, birisi polislerle çatışan e, grup ve bu grubun e, Erdoğan'ı öldürmek amaçlı e, olduğu ve bunun e, esasında bir anlamda Hulusi Akar ekibi tarafından organize edildiği de söyleniyor. Bu ilk başlarda da söylendi. Ne kadar iş e, Fethullah Gülen ekibinin üstüne mahkemelerde geçse de e, bu şekilde de söylendi. Biliyorsunuz o, o saatte e, ilginç bir şey var tabii. Şimdi bir takım şeyler üst üste konulunca daha rahat gözüküyor.
Peki o zaman e, Hulusi Akar bu işi niye sonlandırmadı? Yani daha önceden Fethullah Gülen niye sonlandırmadı diye konuşulan olay şu anda e, o zaman Hulusi Akar bu işi niye sonlandırmadı diye ortaya çıkıyor. O helikopterlerin oraya gittiği sürede Hulusi Akar'ın tutuklu olduğunun söylendiği saate denk geliyor. Hulusi Akar o sırada tutuklu ve e, Akıncı üssünde. Tabii ben tutuklu olduğuna inanmıyorum ama sonuçta bir şekilde e, rahat hareket edemediği ya da bir takım görüşmeler yaptığı, o görüşmeler neticesinde e, oraya bu işi yapmayın durun diye beklettiği an olabilir. Fakat burada başka ilginç bir şey var. Tabii benim başka bir iddiamda, e, bunu birkaç kişi daha söyledi. Aynı anda e, Binali Yıldırım'ın öldürülmesi olayı var. Bunun da e, esasında e, Erdoğan'ın bir projesi olduğu söylendi hep. Yani Erdoğan böyle bir projeyle işte bakın başbakanımızı bile öldürdüler mantığından her şeye e, el koyup sıkı yönetim ilan etme şeyi vardı. Tabii ikisinin de e, ertelenmeden nedenleri aynı değil. E, Binali Yıldırım'ın e, ertelenme nedeni olduğu gibi e, başka bir yere götürülmesi, orada yanında beraber olduğu kişiler tarafından e, hiç kimsenin bilmediği başka bir yere götürülmesi. Gittiği işte o köprü altı diyeceğim işte şey tüneli, tünel öncesi gittiği bir yer var Binali Yıldırım'ın. Bir gün umarım kendisi açıklar bunu. Şimdi Binali Yıldırım'ın e, tam darbeden on beş yirmi gün sonra e, Hande Fırat'la yaptığı bir söyleşi var. Bunu birkaç televizyonun birden verdiği bir söyleşi. E, o söyleşide ilginç e, yorumları var Binali Yıldırım'ın. Şimdi Binali Yıldırım'ın e, dikkat ederseniz bütün iktidar dışında e, iki şeyi inatla söyleyen birisi. Daha doğrusu birisini inatla söyleyen, birisini de herkes ağzından kaçırdı zannederken e, benim yorumum başka. Birincisi şu, Ergenekon'un hala bir gün mutlaka yargılanması gerektiğini inat eden e, tek kişi neredeyse Binali Yıldırım. Diğerleri Ergenekon davasıyla ilgili e, çok fazla e, laf söylemiyorlar. İkincisi, Binali Yıldırım'la bir gün gazeteciler sohbet ederken işte Başbakanlığının bittiği dönemde işte Başbakanlığınız döneminde en sevmediğiniz proje dediklerinde o da on beş Temmuz'un olduğunu söylüyor. on beş Temmuz'un bir proje olduğunu açıklamaktır bu. En sevmediği proje olduğunu da söylüyor. Çünkü e, Binali Yıldırım e, öldürüleceğini biliyor. Yani bu e, haber sonradan e, İlk başta inanmıyor çünkü. Onu, onu söyleyeyim. O e, on beş Temmuz günü kendisine söylendiğinde önce darbeye inanmıyor çünkü haberi yok. Her şey gizli tutulmuş bir başbakan var. Yani hiç kimse Binali Yıldırım'a bir şey söylememiş esasında. Ya mutlaka kulağına bir şeyler gelmiştir ama e, hiç kimse bir, tam olarak bir şey söylememiş. Şimdi Hande Yıl- Fırat'ın e, Binali Yıldırım'la e, söyleşisinde ilginç e, şeyler var. Binali Yıldırım orada diyor ki yeterli istihbarat alınabilseydi belki de önlenirdi, on beş Temmuz olmayabilirdi diyor. Bu çok önemli bir şey. Bu on beş Temmuz'dan e, ne on beş, beşinde yapılıyor. beş Ağustos ya da dört Ağustos'ta yapılıyor bu söyleşi. yirmi gün sonra yani. Bu ne demektir? E, MİT yeteri kadar bilgi almadı demektir. Binali Yıldırım alınmadığını zannediyor. Oysa MİT'in bundan daha önceden haberi var. Erdoğan'ın da haberi var, MİT'in de haberi var. Erdoğan'ın haberinin olduğunu biliyorsunuz daha önce belgesiyle yayınladım. E, kırk gün önceden e, Terörle Mücadele Şubesi'nde ifadesi alınan ne Güler'di unuttum şimdi adını, Hüseyin Güler sanıyorum diye bir başçavuşun e, emniyet ifadesi var. Kendisine haber gönderildiği, bunun için işte e, bir doktor binbaşı da var işin içinde. Sonunda mecliste kendisine söylendiği de e, belirtiliyor. Hatta bunlardan bir tanesi e, de eski generallerden bir tanesi söylediğini söylüyor fakat ciddiye almadığını da açıklıyor. Şimdi burada MİT'te bir takım e, değişiklikler ol, ol, olacağı söyleniyor. E, Hande Fırat bunları so- şey yapınca orada Binali Yıldırım ilginç bir şey söylüyor. Yani hem TİB için hem de MİT için. Dinleyeni kim dinleyecek diye. Şimdi bir Binali Yıldırım hep saf falan oldu, olarak gördüğümüz ve tanıttığımız için e, bunlar sanki safiyane bir başbakanın ağzından çıkan laflarmış gibi hep es geçiştiriliyor. Ama Binali Yıldırım burada esasında çok ciddi. Yani MİT'e ben, bana bağlı MİT'e, o zaman kendisine bağlı, başbakanlığa bağlı MİT, güvenemiyorum. Onu da dinlemem gerektiğini söylüyorum diyor. Çok açık bir şekilde. Burada tabii derin devletle başbakanlık arasındaki bir e, frekans bozukluğu bu. Çünkü dediğim gibi Binali Yıldırım ciddiye alınmıyor. Şöyle söylüyor. Gelen arkadaş işte o bir e, binbaşı geliyor ya, e, darbe olacağını MİT'e. Darbe olacağını da söylemiyor esasında ilk başta. MİT başkanına suikast yapılacağını, MİT'e saldırı olacağını söylüyor. Şöyle söylüyor Binali Yıldırım. Gelen arkadaş ne dedi bilmiyorum. MİT Başkanı Genelkurmay Başkanı'na haberdar ediyor. yirmiye hatta sonunda kendi yanına çağırıyor. Saat yirmiye kadar da beraber oluyorlar. Hande Fırat o zaman devreye giriyor. Diyor ki ya o zaman böyle bir şey diyor. Yani öğlen bir gibi falan olmuş, iki gibi olmuş bu haber, saat yirmiye kadar da beraberler.
Cumhurbaşkanı niye eniştesinden, siz niye eş, eş dosttan haber alıyorsunuz diyor. Kendisi öyle eş dosttan almadığını, yakınındakilerden aldığını söylüyor ki bu da doğru işte. O zaman yanındaki kişilerden haber alıyor ve dediğim gibi ilk başta ben bir basın açıklaması yapacağım, darbe marbe yok ne demek diye hatta tepki de gösteriyor. MİT Başkanı da bunun niye böyle olduğunu anlatıyor. Şöyle söylüyor konuşmasında Binali Yıldırım. Sordum. Nasıl olur başbakanın haberi yok, Cumhurbaşkanının haberi yok. Genelkurmay Başkanı'nın haberinin olması gayet doğal. Ama aynı zamanda başbakana da söyle, söylemeniz gerekir. Çünkü siz başbakana karşı sorumlusunuz. Bağlısınız. Bunun cevabını veremedi. Herhangi bir şeyde söyleyemedi doğrusu. Doğrusu bu diyor. Peki diyor o zaman bu bürokratla niye devam ediyorsunuz diyor Hande Fırat. Bizim için işlerin önemi ve önceliği var. Felaketin eşiğinden döndük ve onunla ilgili yapmamız gereken birçok iş var. Bunları yaptıktan sonra geçmişe dönüp nerede ve ne yanlış yapıldı, ee, biz ne yanlış yaptık, bürokrasi ve ne yanlış yaptı, bütün bunların öz eleştirisini tabii ki yapacağız. Şu an kendi içimizde zafiyete düşersek büyük bir yanlış olur. İlginç bir şekilde e, bunu söylediği on beş Temmuz'dan hemen yirmi gün sonra kendisinin başbakanlığı alınmış. Bana göre artık hiçbir görevi yok. Ama o MİT müsteşarı hala MİT müsteşarı, şu anda başkan. O dönemin Genelkurmay Başkanı, kendisini aramayan Genelkurmay Başkanı, şu anda Milli Savunma Bakanı ve sanki bütün Türkiye'yi o idare ediyor. Binali Yıldırım ilginç bir şey yapıyor. O sırada Eskişehir'i arıyor. O da diyor ki yani bütün, bütün uçaklar e, havalanmış, işte halka ateş ediyorlar. Helikopterler halka ateş ediyorlar. Siz de hemen oradan e, uçak kaldırın ve bunları önleyin diye emir veriyor. Türlü bahanelerle bu emirleri Eskişehir'deki komutanlar geçiştiriyorlar. Şimdi e, büyük bir olasılıkla o komutanların hiçbir tanesi tutuklanmadı ve hala görevdeler. Mazeretlerle efendim işte uçakları yüklememiz gerekir, bu en az iki saat alır, şu olur, bu olur falan filan. Türlü bahanelerle e, bu emri kabul etmediklerini bir şekilde ima ediyorlar. Oysa e, yasaya göre Başbakanın ve Cumhurbaşkanı'nın bu gibi durumlarda kuvvet komutanlarına dahi emir verme yetkileri var. Var, böyle bir yetkileri var. Yani e, savaş ya da iç savaş durumunda, böyle acil durumlarda e, Başbakan e, Genelkurmay e, kuvvet komutanlarına, dolayısıyla bütün komutanlara her türlü emri verebilme yetkisine sahip. Evet, Eskişehir'i arıyor ve sonuç alamıyor. Ve şunu söylüyor, yani bu sonuç alsaydı belki bu kadar e, insan ölmezdi diyor Binali Yıldırım. Ve bunu bütün safiyaneliğiyle söylüyor. Yani e, onda şöyle bir safiyanelik var. Yani bir insanın iktidar uğruna bu kadar şeyi göz yumabileceğine, e, yapabileceğine e, pek e, aklı yatmıyor. Yetmiyor demiyorum. Yani e, aklı yatmıyor. Yani ticari olarak bir sürü e, hatası olabilir, yanlış şeyler yapıyor bundan eminim falan filan, cin fikirli, zeki ya da falan. Fakat bu tür pisliğe kafası pek çalışmıyor. Yapılabileceğine e, inanmıyor. Bana öyle geliyor ya da yani bu iyi niyetli, iyi niyetli bir bakış olabilir ama bana öyle geliyor. Evet, şimdi tartışma bu noktaya geldi. Ee, Binali Yıldırım'ı öldürmek isteyenler Erdoğan'ı öldürmek isteyenlerle aynı grup mu? Yoksa benim ilk dediğim gibi e, bu emri veren, Binali Yıldırım'a emri veren e, ekip hala Erdoğan ekibi mi? Bana öyle geliyor ki on beş Temmuz tartışmaları değişik bir noktaya doğru gidecek bundan sonra. Ya da o tartışmalar, bir takım sayfalar, bir takım dosyalar yeniden açılacak gibi geliyor. Çünkü Erdoğan sonrası Türkiye tartışılmaya başlandı ve bu tartışma şimdilik birkaç kişinin yaptığı bir tartışma ama bu tartışma hız kazanacak. Ve dediğim gibi daha önceki programda dediğim gibi Erdoğan sonrası A K P'yi ayakta tutabilecek, tabii kapanma davası hemen açılmazsa ki bence açılacak, bir tek kişi var, o da Abdullah Gül. Burada şöyle bir plan e, düşünülüyor gibi geliyor bana. Abdullah Gül'ün tekrar Cumhurbaşkanlığına doğru yönlendirilmesi, Hulusi Akar'ın Başbakanlığa ve A K P'nin başına geçmesi gibi bir plan olabilir. Çünkü Hulusi Akar'la Abdullah Gül hala iyi arkadaşlar. Tabii bu baş projenin bir yanı. Dediğim gibi A K P Erdoğan sonrası her an kapatılma davasıyla karşı karşıya gelebilir. Bir diğer proje A K P'ye dönmeyi bu yüzden e, bir kenara çekerler. Ali Babacan'la e, birleşip A K P tabanını, o, ne yaparsanız yapın o bir, bir yüzde yirmilik bir taban var. Yani ben A K P'de taban yok diyorum ya, tabii taban yok dediğime bakmayın. Bir dini bütün dindardan daha şey, hepsi dinci değil. Yani hepsi böyle şeriatçı değil ama e, katı Müslüman e, bir yüzde on beşlik, yirmilik bir e, taban var bu Türkiye'de. Yani bu tabanın bir kısmını bazen işte Adalet Partisi ile paylaşan eski M S P yüzde sekizlik, yüzde dokuzluk, yüzde yedilik bir şey vardı. Çok nadir olarak işte Erbakan'la beraber yüzde on sekizlere e, çıktı. Hepsi kendi oyuna, kendi partisine geldi. Böyle bir şey var.
E, o partiye, yani e, Ali Babacan'ın partisinde böyle bir şey oluşabilir mi? A K P yerine bütün o taban e, buraya geçebilir mi? Ya da Milli Selamet Partisi, Saadet Partisi, eski Milli Selamet, Saadet ve e, işte Davutoğlu e, ve Babacan, bu üçlü grup oradaki bütün o kitleyi kendi yanlarına sokup çekebilirler mi? E, bunu zaman gösterecek ama Türkiye bundan sonraki bütün projelerini Erdoğan sonrası Türkiye üzerinden, hatta siyasetinde ona göre ayarlamaya çalışacak gibi geliyor bana. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programa görüşmek üzere.